Do not pick up my phone.
Bir dakika yapacağım.
Do not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but not.
Bugün eşime tavuk kebabı yapıyorum.
Hadi bakalım tavuk kebabı.
Uzun zamandır ona özel bir yemek yapmadığım için şikayet ediyordu. Normalde asla tavuk
Ya bu her gün Reels'te özel yemekler yapılıyor ya.
tüketmeyen biri. Ama yapacağım şekilde beğenerek yiyeceğinden eminim. Tavukları rondodan geçirip, baharatlandırıp lavaşa gösterdiğim şekilde yaydım. Daha sonra lavaşları gösterdiğim şekilde tek tek üst üste koydum. Görüntüsü bu şekildeydi.
Oh, şahane.
Bıçağımı keskinleştirip dikkatlice lavaşları küp şeklinde kestim. Ve daha sonra teker teker çubuklara dizdim.
Çöp.
Sunumda kullanacağım maydanoz yağını hazırlamaya başladım. Harcı süzgeçte bir yarım saat kadar beklettim. Avokado azizliğine uğradım. Mecburen yeşil kalan kısmını çıkarttım. Birazcık da labne ekleyerek böyle bir sos elde ettim. Tavuk pişerken yaptığım sosu tabağa yaydım ve kebabın üstünü yenilebilir çiçekleriyle süsledim. Maydanoz yağını şırıngayla çektim ve küçük noktalar şeklinde tabağa damlattım. Görüntüsü ise bu şekilde oldu.
Bundan 10 tane falan olması lazım ya.
Ve eşim de çok beğenerek yedi.
Ayşe çok sinirliyim, çok acım. Çabuk bana yemek yap.
Sakin ol kocacığım.
Olamam, çok acım. Hadi çabuk.